Selam dostlar, Minecraft Survival serimizin yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bir önceki videoda hatırlarsanız çok güzel bir köylü ticaret bölgesi yapmıştık. Dostlar, bu videomuzda da oyunun en verimli farmlarından birisi olan Gardiyan farmını yapacağız. İçerisinde prizmarin blokları, fener blokları ve balık X P çok fazla bu şekilde elde edeceğiz. Yani oyundaki en sevdiğim farmlardan birisi. Kısacası etinden, sütünden, her şeyinden yararlanabiliyoruz bu farmın. Dostlar, videoya geçmeden sizlerden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Videoyu da beğenirseniz çok çok iyi olur. Son videolarda beğeni sayımız bayağı bir düştü. Önceki videolara yüz elli beğeni gelirken yani son videolarda altmış, yetmiş, seksen beğeni falan geliyor. Bu videodaki hedefimiz yüz olur. Yakında toparlarız onu. Şimdi her zaman gibi ben video dışı hiç çalışmadım. Yani herhangi bir oyuna girip de köyleri taşıyayım, etrafı düzenleyeyim falan hiçbir şey yapmadım. Bir tek gardiyan farmı yapmayacağız. Geçenki videonun başında ben e, sınırsız zümrüt farmları falan söylemiştim. Onları yapmayı <laughs> unuttum videoda. Bu videoda onları da halledeceğiz. Birkaç tane farm falan yapacağız. Böyle sınırsız zümrüt elde edebileceğimiz. YouTube'da falan yani çeşitli tutorial videoları falan var. Şimdi yavaştan o zaman e, gardiyan farmının ben gerekli olan eşyalarını falan şalkırları toplayayım. Zaten çok zor bir farm değil. E, tek zorlayacak kısım portal olayları. Hani Nether'a geçecekler, dünyaya tekrardan gelecekler falan. O olay bir, bir tık sıkıntı. Gerisi çok basit. Geçenki videonun yorumlarına şöyle bir yorum gelmişti. İşte Chunkbase'ten ve Freecam'e girmemi zevkli buluyor musun gibisinden bir yorum gelmişti. Ya kısacası bunu açıklama yapmam gerekirse ben Chunkbase'ten bakmayı çok seviyorum. Neden? Çünkü bir şey bulmayı atıyorum bir saat iki saat sürecekse o bulacağım şey Chunkbase'te beş dakikada buluyorum hemen. Freecam ise hani kısacası Freecam'e girdiğim zaman böyle etrafımda madenleri falan çok bir önemi yok artık benim için maden toplamanın. Sistemde falan bir sıkıntı mı oldu veya gideceğim bir yeri göremiyor muyum, bulamıyor muyum? Freecam ile çok daha basit bir şekilde bunları halledebiliyorum. Yani Survival'dan çok fazla çıkmıyoruz. Kısacası basit basit şeyler. Yani bir daha oyun modunu falan değiştirip de hile yapmış gibi olmuyorum. Şu anda Gardiyan Farm için gereken malzemeler ekranda görünüyor. Yani çok zor bir malzemeler yok. Sadece düz taşlar falan, onlar yapı blokları olduğu için kendi istediğim blokları kullanabilirim. Bir burada sıkıntı olan cam, onları da gidip elimle falan toplasam hızlı bir şekilde halledebilirim. Evet, farm için gerekli olan malzemeleri hazırladım. Toplarken önce zorlayan bu oldu. Bunu bulması biraz sıkıntı çünkü yakınlarda bak bataklık yok. Chunkbase'ten baktım, biraz uzaktaydı. İşte gidip gelmesi biraz sorundu, onu hallettim. Sonra belki düz taşlar ipeksisi olmayanlar için biraz zor gelebilir. Bir de obsidian toplaması bir tık zordu. Geri kalan her şey zaten çok çok basitti. Şimdi farmın yapılışına başlayalım bakalım. Ama onun için bana bir okyanus tapınağı, tapınağı lazım. Yine tekrardan dediğim gibi Chunkbase'ten bir bakayım neredeymiş, en yakında falan bir yerlerde var mı? Özellikle yakında olması benim için çok çok önemli olur. Tam yola çıkarken aklıma bir şey geldi. Orada hasar yememem, ölmemem için bana görünmez iksiri lazım. Onu da araştırdım. Ee, Nether Wart, İşte altın avuç, bir de mayalı örümcek gözü gerekiyormuş. Bunları bir halledeyim ben. Şimdi ilk öncelikle Bunları koyuyoruz ve üzerine nether wart koyuyoruz. Ardından altın avuçları koyuyoruz. Altın avuçları koyunca gece görüşü olacak. Ee, buna aldanmıyoruz ve mayalı örümcek gözünü koyuyoruz. Ve görünmezlik iksiri oldu. Şimdi bunlar üç dakika. Bunların süresini arttırmak için de redstone tozu koyuyoruz. Her biri sekizer dakika oldu. Bu bana yeter. yirmi dört dakika. Bayağı uzun bir süre hem de beni götürür. Evet, koordinatlar doğruymuş. Bu arada şu uyarının çıkması sebebi bir tane mod kullanıyorum o yüzden. Koordinatlar doğru ama görünmezlik iksirini içmedim. Dur şunu burada içeyim bir. Zırhları çıkartmama gerek var mı? Çıkarayım ben yine de, ne olur ne olmaz. Hani görürler mörler hiç belli olmaz o iş. Şimdi Ee, normal okyanus tapınaklarının ortası böyle dört chunk şeklinde ayrılmış bir şekilde oluyor. Biz bunu bu chunkların en sonuna geliyoruz. Bu giriş kısmının en sol tarafına gelip bu uç tarafından yapmaya başlayacağız şimdi. En uç tarafa gelip yukarıya doğru böyle dümdüz çıkıyoruz. Sonra buraya bir tane, ne lan bunun adı? Nilüfer. Tabi koyabilirsek. Tam koyamadım. Şöyle uç tarafı şurası mı oluyor? Burası uç kısmı. bir, iki, üç. Ne oldu ya? Bu kötü oldu. Şimdi gidip, aa, içeridekini kesmedim ki. Aslında içeridekini kessem çok daha iyi olurdu. Şunu hemen şöyle bir keselim. Zaten zor bir fight değil. İçeride bir tane daha var. Onu da keseceğiz. üç tane mi oluyordu? iki tane mi oluyordu? Aa, çıktı lan. Oğlum bir git çıktı. Şansa bak. Diğeri de buradaymış. Şunu da keselim. Abi hadi bundan da çıkarsa var ya, acayip şanslıyım. Yok, bundan çıkmadı. Oo, wow, bayağı vuruyorlar. Hadi lan, ölmeden buradan kurtulayım. Bunu da kesip çıkacağım direkt. Tamam, bunu da kestik. Bundan da çıktı değil mi? Çıktı evet. Şu nilüferleri koyduğumuz zaman yani chunk'ın en böyle köşe kısmına gelmemiz gerekiyor. Az önce ben e, toplam üç demiştim ama chunk'ın köşesine gelmediği için bir tane daha koydum. Şimdi ise şu üç tarafa doğru bir, iki, üç blok geliyoruz. Altına bir tane shulker bloğu. Sonra bir tane de normal kullanacağımız build taşı. Slime'ı da kırıp shulker dedim galiba bunu az önce. Üzerine de bir tane iskele koyuyoruz. Şimdi böyle bir platform yaptıktan sonra bu uzun tarafından böyle dümdüz bu tarafa doğru, sonrasında bir, iki destek bloğu ve böyle bir portal yapıyoruz. Bunu hem buraya yapacağız hem de buraya yapacağız. Bu arada buraya yanlış yaptım. Burası üç blok olacakmış. Yanlış oldu. Burayı şimdi üç blok yükselteceğim. Şimdi bu platform bitti. Şimdi portalın bu kısmına bu platformun aynısını yapacağız. Şimdi ee, hatırlıyorsanız şurası bizim chunk sonuydu. Hani bu Nilüfer'in olduğu yer chunk'ın sonuydu. Ardından tam bu karşı chunk'ın da sonuna bir tane Nilüfer koyuyoruz. Buranın koordinatını alıyoruz. Bunun aynısını buraya yapıyoruz. Buranın da koordinatını alıyoruz. Sonrasında bu Nilüfer'in karşısına bir tane blok koyuyoruz. Ardından bu bloğun üzerinden doksan yedi tane iskeleyi üst üste, lan nasıl koy, şöyle koyduk değil mi? doksan yedi tane iskeleyi böyle yukarıya doğru üst üste koyuyoruz. Şimdi buraya bir platform yapıyoruz. Bunun ben unutmazsam veya yorum, yorumlarda hatırlatırsanız iyi olur. Tutorial videosunu vereceğim sizlere. Ya zaten benim için bu platform çok önemli değil. Ben buraya zaten bir build yapacağım. Ama yine de şimdilik idare etmesi açısından ve prismarin bloğu elde etmem açısından bu platformu yaptım. Ee, burası galiba gardiyanları keseceğimiz yer. Çünkü buraya portal yapacağız. Bu cam boru hattının yüksekliği tam olarak, bir dakika.
Heh, yüz doksana gelmiş olacak ve buraya bir tane portal açacağız. Portalı kurduktan sonra arkasını da camla kapatmayı unutmayalım. Çünkü arka tarafa da hani düşmesinler. Sonuçta bu çok verimli bir farm olacağı için aşağı düşerlerse hiçbir mantığı kalmaz. Ardından bu cam boru hattını da böyle portal seviyesine kadar yükseltiyoruz. Şimdi ise Nether'a geçiyoruz. Bu portalın şöyle tam koordinatlarını şu şekilde bir alayım. Bunu katman kayasının üstüne çıkaracağız bu portalı. Şimdi katman kayasının üstünden de tekrardan bu yüz doksan olana kadar scaffolding koyuyoruz. Şimdi şu an önceki portalın tam üstündeyim. Ee, Y yüz doksan olana kadar iskele koyuyoruz yine aynı şekilde. Ardından tekrar bir Nether portalı kuruyoruz. Sonrasında, e, portalın bu alt kısımlarından dörder blok genişletiyoruz. Ve sonra buraları üçer blok yükseltiyoruz. Ve içlerini iskeleyle dolduracağız. Buraya böyle bir sistem yapıyoruz. Zaten vereceğim tutorial videosunda bunların hepsi var. Ardından bu hunun içerisine otuz sekiz tane tohumu bırakıyoruz. Evet, Nether'da işimiz bitti. Artık dünyaya geçebiliriz. Tamamdır. Portal kusursuz bir şekilde çalışıyor. Buraya direkt bizi bağladı. Şimdi ise bu en alta yaptığımız platforma geliyoruz. Ve buradaki bütün portalları aktif edip kaçacağız. Benim biraz daha görünmez iksir yapmam lazım. Çünkü şu köşeyi ruh kumu yapacağız. Ki gardiyanlar yukarıya çıkıp portallardan çok daha hızlı geçebilsinler diye. Şimdi ruh kumlarını şöyle yapacağız. Şu köşeden başlayacağız. Böyle çapraz bir şekilde. Hayır. Buraya kadar getireceğiz, yani bu şeyin piramidin başlangıcına kadar ruh kumunu getireceğiz. Buradan birazcık nefes alalım, öleceğiz. Genişliğini ise şu değil, yani bu birincisi değil, ikincisine kadar da genişlik olacak. Evet, sonunda bitti. Şurada arada bir boşluklar var. Onlar da şuradaki destek blokları oldukları için onları kırdım, ruh kumlarını. Ee, ben ruh kumlarını platformla aynı şeyde yaptım. Hizada yaptım. Yani isteyenler deminki gösterdiğim gibi de yapabilirler ama ben çok verimli olması için platformla aynı hizada yaptım. Hadi bakalım yukarıya gidelim. Farm çalışıyor mu çalışmıyor mu bir kontrol edelim. Ve evet, farm bayağı verimli bir şekilde şu anda çalışıyor. Oğlum çok verimli farm ya. Şimdi şunları bir vuralım. otuz bir levelden kaç olacağız? Aa, şey giymedim, zırh giymedim. Ölmeyelim. Abi farm her şekilde çok çok verimli bir farm ya. Ben burada birazcık A F K kalacağım. Bana prizmarin bloğu lazım. O yüzden burada birazcık A F K kalacağım. Buranın build'ini prizmarin blokla yapacağım. Feneri de getirdim. Burada şimdi bayağı bir bu şekilde hem ölmem hem de güzel bir X P, malzeme, balıktır, her şeyi kasarım bu şekilde. Evet, yaklaşık bir saattir falan A F K'yim. on iki bin dört yüz tane gardiyan öldürmüşüm. yüz seksen dört level oldum. Artı olaraktan bu chestlerin hepsi bayağı bir ağzına kadar, şuralar falan hep doldu. Bayağı bir prizmarin bloğum olacak. Ama benim bir an önce buradaki depolamaya Depolamayı düzeltmem lazım çünkü bütün malzemeler ilk başta şu iki double chest'e doluyor. Burası dolduktan sonra eğer malzemeler yukarıya çıkarsa anca gidebiliyor bu chest'lere. Bu depolamayı benim düzeltmem gerekiyor. Şimdi şunlarla Prismarine Block dört aynen böyle yapılıyor değil mi? Diğer şey nasıl yapılıyordu? Diğer blok şu, şundan mı yapılıyordu? Bir crafting table falan. Evet, diğer blokta bunların dokuzlu toplanması yapılıyormuş. Fener'de böyle yapılıyor. Tamam, basitmiş. Hepsini yapabilirim şimdi. Evet, sonunda build'i bitirdim. Çok uzun sürdü. sekiz saate yakın bir zamanda bitti burası. Ben burayı bu kadar uzun süreceğini beklemiyordum. Hani nasıl sekiz saatte bitti, nasıl bu kadar, bu kadar uzun sürdü hiç anlamadım. Ama sonuçta bitirmeyi başardım. Şimdi burayı özetlemek gerekirse öncelikle şuradaki borular falan çok kaba duruyor. Bunun sebebi buralardan itemler geçiyor. Şöyle gösterip geçiyorlarsa göstereyim itemleri. Buradan itemler geçiyor ve aşağı gidiyorlar. Aşağıda ayrıştırıcı sistem sayesinde ayrışabiliyorlar. Aynısı burada da var. Bazıları şurada falan kalıyor ama Ee, zamanla buz falan elde edersem buraları buzlayacağım. Yani buz koyacağım hepsine. Sonrasında buralarda köylüler var. Bu köyleri de buraya getirme sebebim işte balıklarla, zümrütlerle falan ticaret yapabilmek. Ben şey diye hatırlıyordum. Balığı satıp zümrüt elde edebiliyor, biliyorduk diye hatırlıyordum ama galiba o ileri seviyelerde falan açılıyor. Sonrasında e, bu ön kısımdan hem X P hem de bu işte prizmarin kristali, çiğ morina, prizmarin falan kasabildiğimiz ve bunları kesebildiğimiz yer var. Şu tam şu demir şeyin üst-, tuzak kapısının üst-, üstünde bekleyip bunlara vurursak hem geriye itilmiyoruz hem de canımız bir nebze olsun az gidiyor. Yukarıya da fener getirdim ki burada A F K kaldığım zaman ölmeyeyim diye. Şunları atayım da şuraya bir. Şurada alt kısım var. Buraya hiç özenmedim. O yüzden kusura bakmayın. Burayı ben bitirdiğimde böyle bir gece beş altı falandı. Artık sabah oldu pardon. <laughs> Gece olmuyor artık, sabah oluyor. Buraya çok özenemedim. Hatta şöyle bir hata olmuş şurada. Chestler burada bir blok önde. Burada ise bir blok içeride duruyor. <laughs> O yüzden burayı düzelteceğim. En yakın zamanda burayı düzelteceğim. Çok özenemedim buraya. Kusura bakmayın o yüzden. Çatısını bile yapmadım. Ki yani merdivenler falan böyle daha şık ve güzel göründü gözüme. Nether portalını buraya maalesef yapamıyoruz. Yaptığım zaman e, Nether tarafında gardiyanlar üst, üst tarafta böyle rastgele geziyorlar. Yani o tarafa ışınlanıyorlar. O yüzden buraya uçarak geleceğim. E, bir de son olarak şöyle bir sıkıntı var. Ayrıştırıcı sistem tam anlamıyla düzgün çalışmıyor. Galiba bu ayrıştırıcı sistemi fixlemişler yeni sürümde. Çünkü ben bunu üç kere bozdum, yaptım, bozdum, yaptım, yine çalışmadı. Hatta bozulmuş bile. Kar topları buraya gelmiş. Yüksek ihtimalle ben hiç ellemem artık bu ayrıştırıcı sisteme. Çünkü üç kere yaptım. Kırdım, koydum, kırdım. Bir de düzelttim böyle her seferinde düzeltmeye çalıştım. Olmadı. O zaman burası, oğlum burası cidden çok uzun sürdü ya, var ya. Hani videonun <laughs> devamında ne yapacağımı unuttum. Her şey zümrüt farmları yapacaktık, doğru. Tamam o zaman e, base'e dönelim. Zümrüt farmları falan bir bakayım ben, neler var neler yok, böyle yapabileceğim şeyler var mı? Yapmaya başlayalım. Evet, şimdi yapacağımız farm birçoğunuzun bildiği ip farmı. Bunu ipleri elde edip demek ki köyleri satabiliyoruz, o balıkçı köylüleri. Şimdi farmı yapabilmek için öncelikle güneye bakmamız gerekiyor. Güneye baktığımız kısımda dörde üçlük bir alan kazacağız. Buraya ikişerli chest, ardından arkalarına huni. Buraya böyle bir e, yapı bloklarıyla sütun çekip şuraya destek bloğu koyuyoruz. Ardından bunlara, böyle değil pardon. Şöyle iki tane tuzak kapısı. Şimdi buralara da şöyle sular koyuyoruz. Kancaları biri şuraya, biri buraya, ardından ipleri. Şimdi bir makas yardımı ile bu şekilde doğu tarafına bakarak buradaki ipi kesiyoruz bir kere. Ardından artık farm çalışabilir. Buraya bastığım zaman ya bir dupe mantığıyla sınırsız ip elde etmiş olacağız. Ya bu farm Çok böyle bana O P geldi ya. Ama yine de iyidir ya. Sınırsız zümrüt zümrüttür sonuçta. Buraya bir tane böyle klasik yumurta farmı yapmıştık. O etrafta bayağı yumurta var oğlum, bunlar ne? Şimdi bu yumurtalar sayesinde tavukları köylere satıp yine zümrüt elde edeceğiz. İki blok yükseğe çıktıktan sonra buraya bir tane huni koyuyoruz. Aynısını karşıya da, üstlerine de birer tane kazan. Buraya böyle bir fırlatıcı. Bu kısma aşağı bakacak şekilde bir gözlemci. Üstüne de bir tane gözlemci koyuyoruz ki buradaki enerji sınırsız olsun. Buraya bir tane lav. Buraya da halı. Bu kazana bakacak şekilde bir tane fırlatıcı. Güç vermesi için de bir tane şalter. Evet, farm bitti. Şimdi farmın içerisine yumurta dolduracağız. Yumurtaları buraya koyuyoruz ve... Aa dur, sığmadı, neyse. Buradan böyle buraya güç veriyoruz. Hatta bunu ben yapmaya da üşendim. Şunu kıracağım bu sistemi. Bunu da gözlemcili yapacağım. Şimdi bu farm sayesinde buradan elde edeceğimiz, e, tüylerle okçu köylülere tüy satıp yine sınırsız zümrüt elde edebiliriz. Dostlar geriye işte bu raid farmları falan kaldı. Onları da ayrı bir bölüm yapacağım raid farm ile alakalı. O zaman videoyu burada bitirelim. Ay, her yerden yumurta geliyor. Neyse, videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.